Nereye gideceksem?
Yani ez bir de.
Aynen, bir de öldür böyle Sercan abi. Aferin deri. Abi.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Ha?
Nasıl bir saçma? Ben hangarın oraya nasıl uçuyorum oradan?
Oha.
Ne?
Ah! Allah.
Ah! İçeride. Kulübenin içerisinde pusuyor. Hemen dibinde B S L Wait For Me ve e, Jaulex var. Tahmini beş takımı ile beş. Takımı ile beş mi? Nasıl yani? Kendi takımını patlatmadı. Kendisi yaşıyor hala. Schwenger bak yaşıyor. L B de yaşıyor. Aşama sekiz de kapanacak. Son aşamayı tam buraya ortaya bir yere verecek. Yani şu çatıda olan Playlord bayağı avantajlı konuda. Bu arada Schwenger Fos A C ve Akın'ı da öldürmeye bu. Ya bu Schwenger neler yapıyor?
Darla darla darla.
Aa motor ciklet. Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Tolga bana bak bana.
Elinize sağlık. Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum.
Gönderebiliriz.
Size teşekkürler. Size
teşekkür ederiz.
Allah Allah. Bu bu modo
Abi gözlüklü Şirin R P'si yapıp durdum izlerken ya.
<laughs> Değil mi ya? Gözlüklü Şirin'in sesini aradım ben ya vallahi. Dur bakayım. Gözlüklü Şirin.
Hayal kırıklığına uğradım. Şirin baba.
<laughs> Oğlum hangisi lan? Tamam seni, seni kardeşim bak oraya bir başvur. Türkçe seslendirmesini.
Abo.
Gözlüklü, gözlüklü Şirin. Türkçe diyelim bakalım.
Oyun kim vurduya gidecek? Sabırsızlıkla bekliyorum ben de oyun sonunu. Ooo, Schwenger C dört attı ama hem kendisi patladı hem de takım rakiplerini patlattı. Yo, daha doğrusu kimse patlamamış. Schwenger dört kill almış burada. Aa beş kill de almış olabilir. Kaç kill aldı ya? Ben beş kill beş diye gördüm. Vallahi beş diye gördüm. Ben beş diye gördüm ama beş kill aldı galiba. beş kill almış olabilir arkadaşlar. Kaç kill aldığını gören var mı? Ama çok güzel C dört geldi Schwenger'dan. Oyun bir anda eridi gerçekten. Şu anda bombalar atılmaya devam ediyor. Yakın fightlar devam ediyor. Ya ne kadar yalandı kendi kendine ya. Bu kediler dakika başı- Oğlum Ne oluyor lan?
Adamlar var burada.
Gaz dışında öldü. Aa. Trip alır mısınız rica etsem arkadaşlar? Şu B N sonu özellikle beni vuran var ya sol üstte.
Şuna bak abi ya.
Reportlasanıza herkes şu B B.
Aha soktum bu sefer Mito.
Az önce de sokmuştum Pola.
Flash'ın var Mito.
Biliyorum.
Neyse ben susuyorum ya. Seni kör etti değil mi? Oyun çok iyi çünkü. Bir de ona bakıyor ya nereye gidiyor diye.
Helal.
Helal Mito.
Sola kafa geldi. Sol taraftan.
Dur lan, önümde adam var.